Elini ver bakalım karıcığım.
Evet, Türkiye'nin en eğlenceli yarışma programı Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet, bugün buraya gelen iki takımdan biri 200 bin lira kazanma şansı yakalayacak. Yine rekabet dolu, eğlenceli bir gün olacağını düşünüyorum ve inşallah biz kazanırız diye düşünüyorum. Çünkü bizim takımımız biliyorsun iddialıdır her zaman.
Nereden biliyorum?
Bir şey, sen çok iddialısın artık, ben de çok iddialıyım. Ben artık iddialıyım.
Ama iddia sana yakışmıyor.
Yakışıyor. Artık
İddia bana yakışıyor. Ben çünkü doğuştan iddialı bir tipim, hırslıyım. Sana sonradan görme bir iddiaya gerek yok.
Hayır, ben de iddialı biriyim. İddialıyım. Broşumu da taktım geldim yine.
Broşunun anlamı nedir acaba?
Broşum bugün iki tane kumru var ikimiz.
Ya da acaba İzmir kumru yemek.
O da olabilir. O daha güzel hatta. İki kumru, bereket, kumru, aşk, sevgi demek.
Ve kumru yemek.
Ve kumru yemek.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Biraz enerjini yükselt, hadi gel.
Aa!
<laughs>
Birdenbire ya daha birinci dakikada ne alaka anlamadım ben şu an.
Hadi.
Kendi takımımı çağırıyorum. Yine çok iddialı, çok yüksek bir takımım var.
Çağır.
Hazırsak. Hazırsak. Çağırıyorum. Hazır mısın? Makaracılar takımı geliyor.
Bravo.
Gelin gelin burada buradan. Evet, evet.
Bizde.
İşte var ya bizde. Görüyorsun, görüyorsun, görüyorsun takımımı.
Şimdi farkı göreceğiz. Şimdi de 90 takımı geliyor. Woohoo! Dansı bak, bak, bak. Çak be, kendi dansları var ya, dansları var.
Evet ya.
Kendi dansları var ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin takımda herkes bekarmış. Bekar olduğunuz çok belli oluyor.
O yüzden çok mutluyuz.
Her yerde bekar. Biz de full oturaklı, aklı başında bir takım.
Ne demek? Ne demek?
Buraya eğlenmeye geldik. Hadi
Takıma ne diyorsun ya? Sen bizim takıma ne diyorsun?
Eser Bey tutukluyoruz.
Evde görüşürüz.
Tutukluyoruz. Evet.
Evet, başlıyoruz programımıza.
Buyur, sizin takımınızdan başlayalım karıcığım.
Ben önce kendi takımımın yanına gidiyorum.
Tabii ki buyurun, tabii ki buyurun.
Makaracılar takımını tanımak isterim teker teker. Derya Hanım, siz başvurmuşsunuz.
Evet, ben başvurdum.
Gece izlemişsiniz yarışmayı. Demişsiniz ki ben neden arkadaşlarımı alıp buraya katılmayayım.
Aynen, anılarımız olsun istedik.
Ve başvurmuşsunuz.
Eğlenmeyi çok seviyoruz. Anne olabiliriz ama çılgınız.
Tabii
Anne olduk, evlendik diye böyle kötü bir hayat yaşamıyoruz. Evlilik daha güzel.
Hiç öyle bir şey
Harika. Mesela velilik yapıyorsunuz. Değişik atmosfer olaylar yaşıyorsunuz. Partileriniz oluyor. Dedikodu çok oluyor bir kere gruplarda.
Delilik mi yapıyorsun?
Tavsiye ediyorum kızlar.
Hepiniz evlisiniz ama burada hiç kimse hiç kimseyle karı koca değil. Herkes karısını kocasını evde bırakmış.
Evet.
Doğru.
Evet.
Niye böyle bir tutum sergilediniz merak ediyorum.
Hemen söylüyorum. Zaten 7-24 mutluyuz eşlerimizle. Ana olsun diye şöyle bir şekilde o yüzden beraber geldik.
Biraz farklı. En iddialı hanginiz takımda?
Hepimiz aynı iddiaya sahip.
Hepimiz iddialıyız.
Hepimiz başka konularda iyiyiz.
Biz yıllar öncesinden bu programın daha farklı versiyonları vardı ya. Biz ailece katılıp bir anı yaşamak çok istiyorduk.
Halamlara, babamlara, annemlere nasip olmadı, bize nasip oldu. Bu hırsla geldik.
Bu hırsla, bütün sülalenizin hırsıyla, <laughs> halanızın hıncını, babanızın, amcanızın, bütün herkesin hıncını alacaksınız.
Yıllara kalan bir hatıra olsun istiyoruz biz açıkçası.
Süper. Sizi tanıyorum.
Buğra Aydoğan, 35 yaşındayım.
Evet.
35'ten sonrasını saymıyorum. Öyle bir şeyim var. Küçük esnafım, nalburum.
Sizinle ilgili şöyle bir bilgi var. Siz kendinizi yakmışsınız, yanmışsınız.
Ben yakmadım Yanan kişi Emre.
Yanarken bir şeyler olmuş. Emre Bey,
Yanan benim arkadaşlar, yakan kişinin ortağı alıyor zaten.
Siz ikiniz birbirinizi yakmışsınız.
Evet, bu yanmış halim, bir de yanmamış halim de.
Daha sarışındı, şimdi biraz daha...
Biraz kavruldunuz anladığım kadarıyla.
Evet, maalesef.
Görüntü de varmış. Hazır konusu açılmışken görüntüyü de hatırlamak isterseniz eğer bir mahsur yoksa.
Yakanlar, yananlar hepsi burada.
Burası sizin küçük esnafınız mı?
Evet.
Evet.
Tamam.
Küçük esnafı.
Küçük esnafınız.
Her şey böyle başlamıştı.
Aa.
Ama bu inanılmaz bir olay ya.
Tabii ki, tabii ki yani öyle.
Şu sensin değil mi?
Yanan evet.
Evet.
Şurada biri yardım ediyor gibi duruyor, hiçbir şey yapmıyor bak.
Eser bravo. Orada çok yardım ediyor gözüken.
Evet, kim o?
Yardım Abi herkes gülme krizine girdi.
Hiç, herkes böyle yapıyor. Aa, Abi şeyi anlamadım.
Bir tek ben can haliyle.
Orada biri aduket atmış sana ya. O nasıl geldi orada sana?
Şu olay 30 saniye sürdü. 3 yaralı var. 4 sandalye
Biri daha yanıyor orada ya. Biri daha yanıyor, sen de yanıyorsun.
Ona kimse bakmıyor.
Evet, onu da ben söndürüyordum. Sevdiğimiz bir abimiz. Tam söndüremedik.
Peki kim yaktı? Sen yakmadın değil mi? Sen...
Benim ortağım vardı. O sobayı biraz ateşleyeyim dedi.
Sobayı yakmak isterken bizi yaktı açıkçası.
Ama yanmanın hırsıyla bugün ortalığı yakarsınız diye umut etmek istiyorum inşallah. Başarılar diliyorum. İnşallah benim takımım çok güzel bir şekilde kazanacağız, başaracağız. Bana çok güven veren bir takımsınız açıkçası. Böyle hiç aklınız havada durmuyorsunuz. Her şeyi böyle çatır çutur bilirsiniz gibi duruyor. Şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah kazanıyoruz bugün. Hadi bakalım.
Evet, 90 takımı merhabalar arkadaşlar. Aklımız havada duruyor. Eğlenceliyiz.
Aynen öyle.
Keyfimiz yerinde. Daha kendi dansımız var. Yaşamayı seviyoruz.
Evet.
Neden siz takım kaptanısınız?
Oldu işte.
Güveniyorum.
Öyle denk geldi. Oldu işte. Kim başvurdu?
Ben başvurdum.
Mahsun başvurdu.
Mahsun sen başvurdun.
Ama biz ona güvenmiyoruz. <laughs> Yenildi ya bir önce.
Sen başvurdun ama seni kaptan yapmadılar.
Aynen. Ben istemedim çünkü öncesinden bir yoğurdu neydi?
Üfleyerek yemeye karar verdi.
Ben biraz şey oldum. Hani böyle Atletin yanında havuç olur ya, beni koydular.
hakkını kaybetti.
Seni oraya getirdiler.
Ben havucum, evet.
Sen daha önceden benimle Eyvah Düşüyorum'da yarıştın.
Dünya gözüyle bir daha görmek istedim.
Bir daha görmek.
<laughs>
İkili günah olmaz.
Kaç sene önce bu? Bayağı 12 sene önce yarıştın.
12 sene 2012'de.
Ne kadar kazandın?
Sıfır.
Düştün mü direkt?
Yol parası da vermedi.
Yürüyerek geri döndüm. O zamanlar öğrenciydim.
Ama düzgün yarışsaydın.
Burayı kesiyoruz.
Niye şey oldu?
Bilemedim şimdi.
Ya şöyle bir şey oldu. Mahsun dedi ki ben dedi dünya gözüyle Eser Bey'i bir daha göreyim dedi. <laughs> Ben dedim ki Berfu Hanım belki dememiştir bu lafı.
<laughs> Evet yani sen göreceksin de. Peki siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben sigortacıyım. Genel müdürlükte çalışıyorum.
Genel müdürlükte. Siz Mahsun Bey?
Ben makine mühendisiyim.
Makine mühendisi.
Aynen.
Yarışmalardan para kazanıyorsunuz.
Aynen, yarışmalardan şu anda kolay para gibi geldi bana. Daha rahat.
Daha rahat inşallah. Şu an kazanmak zorundasınız o zaman. Hani iş yokken kesin kazanman lazım ki.
Aynen öyle. Şöyle bir iki ayımı rahata çıkarmak istiyorum. Aynen öyle.
Kısmetse buradan sonra var mı kafanızda bir yarışma? Survivor'a yollayalım mı?
Çarkıfelek düşünüyorum.
<laughs> Olur, Çarkıfelek'e direkt devam et buradan sonra. Evet Zinet Hanım siz?
Ablasıyım.
Ablasısınız.
Evet.
Siz nesisiniz bu ikinin?
Biz Zinet'le liseden arkadaşız. Mahsun onun kardeşi. Ercan'ın da abisi Mahsun'un arkadaşı.
İnanılmaz bir kombinasyon.
Mahsun ve Zinet'in sınıf arkadaşları aynı.
Çok güzel.
Ki toplama bilgisayar gibiyiz biz.
Peki siz dördünüz normalde arkadaş mıydınız? Bu yarışma için mi bu bir araya geldi?
Arkadaş.
Normalde zaten bir grubuz.
Evet.
Her zaman beraber eğlenen, beraber dolaşan, gezen arkadaşlar.
Dördünüz birlikte geziyorsunuz.
O yüzden zaten hepimizin ismini yazdım.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben ihracat uzmanıyım.
İhracat uzmanı.
Evet.
Ne ihraç ediyorsunuz?
Tekstil ürünleri.
Tekstil ürünleri.
Buradan genel müdürüme selam söylemek istiyorum. Volkan Bey.
Yapma ya.
Volkan Bey'e söyledi.
Volkan Bey.
Belki terfi alırsın.
Aldı zaten.
Aldın mı? Şu an şeyin ne sorumlu?
Yo, ihracat uzmanıyım ben. Öyle terfi yok yani.
İhracat uzmanı.
Aslında müdür ama işte.
Müdür. Ercan sen fıkır fıkırsın.
Gerçekten çok
Sen var ya fıkır, sen bu...
Ne deliyim.
Sen ne çılgınsın. Sen bu ekibin dinamosusun gibi duruyor.
Aslında Mahsun'la biz öyleyiz.
Mahsun şu an daha önceden düştüğü için para kazanmadı. Bir şey.
Ben şu an daha odaklıyım.
Evet, Bir de onun şu an paraya ihtiyacı var.
daha eğlence
Sen ne iş yapıyorsun Ercan?
Ben de makine mühendisiyim. Mahsun makine mühendisi oldu diye ben de olmak istedim.
Senin işin var mı?
Aynen, ben çalışıyorum özel bir şirkette.
Bak çalışan çalışıyor.
Çalışan çalışıyor.
Makine mühendisleri.
Boynuz kulağa geçti. Onu ben makine mühendisi yaptım.
Vallahi mı?
Aynen. Ben küçükken onun yanında ders çalışmaya giderdim. Bana gösterirdi çoğu şeyi.
Şu an peki ne iş yapıyorsun? Yani
Şu an proje ve satış mühendisiyim. Bir hidrolik ve pnömatik firmasında.
Hiç makine mühendisi enerjin yok ya. Sen çok hani makine mühendisi daha
Değil mi? Daha
Ciddi mi?
ciddi olur gibi.
Mahsun tam makine mühendisi duruyor.
Evet, sen makine mühendisi duruyorsun.
Gözden dolayı ben de takayım, ben de öyle olurum.
Hayır hayır, enerjin.
Yok sen taksan da olmaz.
Sen enerjin hani oradaki ciddiyette şey olur gibi. Fazla ya Ercan başlama ya, iş yapacağız, proje yapacağız, sus falan diyorlar mı sana?
Ercan'ı kimse ciddiye almıyor zaten bizi.
Affedersin ama yani büyük projeler yapıyorum.
Ne yaptın en son?
Vinçli sistemler yapıyoruz mesela. Koca koca binaların camını yıkayan, indiren sistemler yapıyoruz.
Yapıyorsun.
İnsanlar
büyük ama binalar.
Sen buranın nesini yapıyorsun bu vinçleri?
Hidroliğini.
Evet, 90 takımı da hepiniz 90'larda mı doğdunuz?
97.
Ya o gruba
97 olamazsınız ya.
Hayır, 90 siz...
Göstermiyor.
Ben 95'liyim zaten.
Şaka yapıyorum.
Belki sen
90 doğumlu musunuz gerçekten?
Hayır, siz 90'larda çocuk olmuşsunuzdur.
Daha ufak
90'larda çocuk olmuşsunuz.
Since olarak since 90.
Arkadaşlarınız 90'larda başlamış olabilir.
Hayır.
Yok.
Sizin doğum tarihiniz kaç? Kaç?
94, 94, 92, 96.
Bir de Ercan 29 Şubat doğumlu. 4 senede yani.
Evet. 29 Şubat. Bir sene kutluyorsun doğum gününü.
Bunu şu an aşamadım.
Gerçekten ilk defa bu sene kutlayacağız. Hediyelerini çok merak ediyorum.
Heyecanlıyız.
Aynen.
Güzel. Evet, 90'lar da hazır. Yarışmamız hazır.
Tamam.
Enerjimiz yüksek. Görüyorsun.